Merhaba, ben Cemal. Empa Electronics bünyesinde gömülü yazılım mühendisi olarak görev almaktayım. Bugün sizlere S T M otuz iki C sıfır ailesini tanıtmak ve NUCLEO C sıfır otuz bir C altı geliştirme kartı ile iki farklı örnek proje göstermek istiyorum. S T M otuz iki C sıfır ailesi, S T'nin geliştirdiği en uygun fiyatlı işlemci ailesidir. otuz iki bitlik bir işlemcinin avantajlarını sekiz bitlik bir işlemciye yakın fiyatlarla sunmaktadır. Göstereceğimiz projede NUCLEO C sıfır otuz bir C altı kartı üzerinde bulunan kullanıcı ledini belirli aralıklarla yakıp söndüreceğiz. Devamında ise yine aynı led'i Azure R T O S Threadx kullanarak yanıp söndürürken aynı zamanda U A R T üzerinden mesaj aralık gönderme işlemlerini de gerçekleştireceğiz.
Elimde NUCLEO C sıfır otuz bir C altı geliştirme kartı olduğunu söylemiştim. Öncelikle bunu bir bilgisayara takalım. Ardından S T M otuz iki Cubite programını açıyorum ve üstten File, New, S T M otuz iki Project oluşturacağımı söylüyorum. Ürün seçim ekranı geliyor. Burada Board Selector kısmını seçiyorum üst kısımdan. Ve buraya NUCLEO C sıfır otuz bir C altı modelini yazıyorum. Kullanacağım kart burada görüldüğü gibi. Next diyorum. İlk projemde Blink uygulaması yapacağım. İkincisinde Threadx'i işin içine sokacağımızı söylemiştik. O yüzden Blink deyip ilerliyoruz. Burada çevresel birimlerin varsayılan olarak, e, tanımlanmasını mı istiyorsunuz diye soruyor bana. Evet diyorum. Çünkü L E D, buton, U A R T gibi seçeneklerin sonradan tanımlamayacağım ben. En başta tanımlı olarak gelmesini istiyorum. Projenin kurulmasını bekliyoruz. Şimdi karşıma I O C dosyası geldi. Burada kartın üzerindeki işlemcinin portlarını görebiliyorum. Kullanıcı L E D'im A beş portuna bağlı. Bunu bilmem yetiyor. Üstten generate'liyorum. Bu I O C dosyasını kod haline getiriyorum. Şimdi geldik buraya core S R C main kısmına geldik. Ne yapacaktık? beş yüz milisaniye aralıklarla bir L E D'i yanıp söndürecektik. User code begin üç while birin içerisinde user code begin üçün altına geldim. HAL G P I O toggle pin A beş portunu, portunu toggle'ladım. Toggle ne yapıyordu? Bir port eğer high ise low'a çekiyordu, low ise high'a çekiyordu. Ardından beş yüz milisaniyelik bekleme süremi giriyorum. Ve ardından kodum hazır. Toggle'layacak, bekleyecek, sonra tekrar while'dan dolayı burası sonsuz sürekli toggle'lanarak devam edecek. Önce build'liyorum, bakıyorum var mı hatam. Herhangi bir hatam yok. Run'lıyorum. Run'ladığımda da görüldüğü üzere L D dört isimli L E D şu an beş yüz milisaniye aralıklarla yanıp sönmekte. Şimdi bunun Threadx kısmına geçelim. Bu projeyi kapatalım.
Üstten File New, tekrardan S T M otuz iki projesi açacağımı söylüyorum. Bana ürün seçim ekranına gönderiyor tekrardan. Board Selector kısmına bu sefer Nucleo aynı. C altı yazdım, seçtim. Bu sefer Blink Azure R T O S tekrardan varsayılan olarak ayarlıyorum. Herhangi bir değişiklik yapmayacağım. Şimdi bu sefer I O C dosyasında biraz ilgileneceğiz. Normalde Azure R T O S kullanmak için bir yazılım paketi indirilmesi gerekiyor. Burada F dört modelleri F yedi, G sıfır şeklinde çeşitli S T M otuz iki geliştirme kartlarına uygun Azure R T O S yazılım paketleri var. Ancak biz zaten yüklü olduğu için Middleware and Software Packages kısmından ThreadX'i seçiyoruz. Burada Core seçeneğini aktif edip herhangi bir şey burada değiştirmiyoruz. Şimdi yukarı çıkıyoruz. Bir R T O S çalıştırdığımız için sistemin, e, team time basis'ini sistem tick'ten değiştirmemiz gerekiyor. Burada farklı timer seçenekleri var. Herhangi birini veriyorum. Ben timer bire veriyorum. Ardından I O C dosyasını generate diyorum ve program kod haline gelmiş oluyor. Şimdi buradan görüldüğü üzere Azure R T O S diye bir uygulama çıktı. Burası generate dediğimiz kısımdan geldi ama bizim ilgileneceğimiz yer core'un içerisinde S R C App Threadx. Buraya geldik. Burada görevlerimizi tanımlayacağımız yer, görevleri kontrol edeceğimiz yer bu dosyanın içi App Threadx. Görev tanımlamaya başlayalım. Öncelikle ben define diyorum. Thread stack size. Thread'imiz görevimin stack boyutunu belirliyorum. Ardından bu stack'in tutulacağı bir tane dizi yapıyorum. Şöyle thread stack. Bunun boyutu ne olacak peki? Hemen üstte otuz altıncı satırda belirlediğim thread stack size olarak belirliyorum. Ardından thread tx tx thread pardon komutu ile benim thread'imin pointer'ını atıyorum. Görevimin tanımlanacağı pointer işaretleyicim bu şekilde belirlenmiş oldu. Şimdi görev tanımlamaya geçiyorum. Görev tanımlamak için AppThreadX init kısmına geliyorum. Begin ile end kısmına yetmişinci satıra yaklaşık bende tx thread create komutuyla ben görev oluşturma komutumu çağırdım. Şimdi içeriye yazacaklarım. İlk benim görev pointer'ımı çağırıyorum. Bunun adresini veriyorum, işaretleyici. Ardından görevimin ismi. Mesela benim görevim myThread ismini vermiş oldum. Hangi fonksiyonun görev esnasında çağrılacağını belirliyorum. MyThread entry. Ardından bu fonksiyon çalıştığı zaman ilk olarak hangi başlangıç değerlerini alacağını belirliyorum. Burada rastgele bir iki üç dört şeklinde veriyorum. Ardından benim stack boyutlarımı belirlemem gerekiyor. Öncelikle stack boyutlarımın olduğu diziyi ve ardından boyutunu vermiş olacağım. Thread stack diyerek diziyi veriyorum. Ardından thread stack size diyerek ben büyüklüğünü verdim. Ardından önceliklerini yapıyorum. Time slice'ımı belirliyorum. Bir seçeneğini bırakıyorum ve T X auto start dediğimde programın en baştan beri çalışmasını bekliyorum. Şimdi benim burada thread myThreadEntry diye bir fonksiyonum var. Bu fonksiyonu oluşturmam gerekiyor. Peki bu fonksiyonu nerede oluşturuyorum? En alta indiğim zaman user code begin kısmı var. Begin bir. Buraya geliyorum. Void türünde bir myThreadEntry fonksiyonu oluşturuyorum. MyThreadEntry'nin ise bir başlangıç initial input'u olduğunu söylüyorum. Buraya geldim. Aynı while birde olduğu gibi main C'nin içinde yaptığımız gibi bir sonsuz döngü içerisinde ben HAL G P I O toggle pin yapıyorum. G P I O A, A portunun beşinci pinine bunu yapıyorum ve HAL delay diyerek beş yüz milisaniyelik beklememi koydum. Şimdi bu komut T X thread create'in alt kısmında olduğu için yukarı bir prototip yapmam gerekiyor. Bu prototipi eklemem için private function prototype kısmına gelip buraya fonksiyonumu prototip olarak eklemesini yapıyorum. Ekstra olarak benim main h kütüphanesini de buraya çekmem gerekiyor. O yüzden include main h diyorum ve benim görev oluşturma sürecim burada tamamlanıyor. Build'liyoruz. Bakalım bir sıkıntımız var mı? Sıfır error, sıfır warning. Ardından runlama işlemini yapıyorum. Bağlantısını gerçekleştirdi ve görüldüğü üzere kart üzerinde L D dört kullanıcı L E D'i şu anda beş yüz milisaniye aralıklarla yanıp sönmekte. Projelerimiz bu kadardı.
Bu ürün hakkında soru sormak ve ürünü satın almak için Empa Store'u ziyaret edebilirsiniz.